Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Akkoca çiftliğindeyiz yine. Yeni hayvanlar gelmiş. Onları görmeye geldik. Şimdi bu fıstık sapı mı?
Yonca balle.
Yonca mı? Ha.
Ha yonca. Görüyor musun abi?
Evet. Çok taze.
Çerez gibi.
Gelmeye başladılar. Arkadaşlar bu hayvanlar dün gece gelmiş. Antalya'dan. Irgı Honamlı. Honamlı kırması da olabilir. Bunlar ee, Kurban Bayramı'ndan kalma. Müşteri gelecekmiş birazdan. Biz de atladık geldik. Bu arada videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Böyle elimizden geldiği kadar hayvancılık videosu da çekmeye çalışıyoruz. Akıllı ya, akıllı ya, bak hep döküyorum. Burada ortalama yetmiş tane herhalde.
Ha, yetmiş tane abi.
Net mi? yetmiş.
Ha net abi.
Net yetmiş tane, tamam. Şu anda beslenme saatindeler. Kadir aradın mı, geliyor muymuş?
Daha açmadı abi de gelmedi. Abi bugün başka bir şey yapacağız. Allah izin verirse değişik bir şeyler göstereceğiz videomuzda.
Öyle mi?
He.
Hadi bakayım inşallah. Sürpriz olsun o zaman.
O da sürpriz olsun.
Tamam inşallah.
Şimdi.
Tamam. Müşteriler yoldaymış arkadaşlar. Geliyorlarmış. Birazdan tekrar çekime başlayacağız. Adamlar çok güzel hayvan alıp satıyorlar arkadaşlar. Ama geçenki hayvanlardan biraz daha zayıf bunlar sanırım. Geçenkiler daha iyiydi. Ya da ben yanılıyorum, bilmiyorum. Ama bunlar daha boylu.
Yani.
Bunlar sanki iyiymiş gibi yani. Gözler ince değil de ya.
Ya üç üç. Oraya kırdı, oraya kırdı, oraya kırdı, oraya tamamen gidiyor.
Dur içine girelim.
Türkler buraya. Mor, kanlı.
Bayağı boylu hayvanlar ya. Ama biraz zayıf kalmış gibi öncekinden.
Efendim Yakup abi. Buradayım abi. Yok abi yok, adam e, başkasıymış ya. Tamam hemen gidip çekiyorum abi. Tamam abi. Abi abi. Bunun videosunu çek de Yakup abine gönderiyoruz ya.
Bir dakika abi. Ha.
Bayağı hayvan var ya. yetmiş tane mi şimdi burada?
Ha yetmiş tane abi.
Daha fazla gibi göründü bana da.
Ha.
Yani onu sana oraya.
Abi kurban havası.
Çek kardeş.
Maşallah bin maşallah bin kere maşallah kurban havası.
Evet, evet. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Başçavuşum.
He.
Emre Satar diye birini tanıyor musun sen?
He.
Hataylı değil mi?
He. Olamıyor mu?
Maşallah şu çok iyiymiş ya.
Ya bu parayı bilir başçavuşum.
He?
Parayı bilir bak.
Varsa gel. Dur.
Şuraya Yakup'a gönderiver.
Tut. Hey.
Çalıyor çalıyor. Bir de şu duruyor şurada.
Görüyor musun abi?
Ondan uzun nasıl çocuklar.
Ha. Bunlar da
Abi metreye bak abi.
Geliyorum, dur. bir altmış mı?
Ha bir altmış.
bir altmış.
Ha.
bir altmış.
Ha. Bir.
Kuyruğundan başlıyor değil mi? Kuyruğundan başlıyor ölçme.
He kuyruğundan başlıyor abi kafasına göre.
Evet.
bir metre altmış santim var.
altmış santim.
altmış santim.
Doğru.
Maşallah.
şu gule, gule var başçavuşum.
Lan nerede?
Aha. Çünkü onun kenarına bak. Kırmızı basan var ya.
Ha. O, he he. Bula bula aç.
Ha. O gule kadar. Sen onun şey
Gel gel gel.
Ha.
Onu ölç kardeş. Malda salı görüyor musun? O mal farklı.
Ha. Kuyruğundan tut çalış. Bak abi. Ağzıyla bak ağzından tut, tutuyor.
Evet. Evet.
bir yetmiş.
bir yetmiş.
Kuyruğu bir yetmiş abi.
Maşallah.
Gemi gibi ya mal.
Tut şunu.
Hmm.
Tut şunu.
Tut.
Bu da bir yetmişten aşağı gelmez.
Bak Deniz abi.
Bakalım abi.
Dur dur bir dakika. Bak ağzından
Evet.
kuyruğu.
Ne geldi abi?
bir altmış beş.
bir altmış beş.
Maşallah.
Hayvanlar iri ya. Baksana. Şeydeki gibi. Kurbanlık. Hayvanlar gibi.
He.
Buradaki bir kere getirdiniz siz iyisinden.
He. Abi bu o zamana kadar var ya dana olur dana. Hani yüz.
İki, iki yaşlı bunlar.
Ha bunlar bir yaşında, bu bir yaşını geçti değil mi?
Bir yaşını geç.
Bir yaş, bir buçuk yaşlı bunlar.
Bir buçuk yaş.
Bir buçuk yaşlı.
Bir buçuk yaşlı.
He. Hani kurbana iki yaşlı.
Yılbaşında iki yaş olacak.
Yılbaşında iki yaş.
Yılbaşında iki yaş olacak bunlar.
Anladım dayı.
Erkek olacak.
Daha da bayrama dokuz ay var.
Dokuz ay var.
Evet.
Bayramda erkek. Erkekler bunlar.
Erkeç.
Ha erkek.
Tamam inşallah.
Ha. Mazman değil erkek.
Evet.
Ha erkek.
Baksana kafayı kaldırınca alın seviyesine geliyor abi.
Evet.
Ha. Erkek bunlar şey, olacak.
Şimdi müşteriler geliyormuş ama biz onları bekleyemeyiz herhalde.
He. He.
Onlar geç kalacak gibi.
Abi gönderdim.
He. Erkek bunlar erkek.
Aa, ya tam sen aradın mal abi ya.
Vallahi hayvanlar gerçekten güzel.
Bunu görüyor musun? Bana kırmızı bak.
Geçenkinden bir diş küçük gibi sanki.
Hangisinden?
Bir öncekinden.
Yok ondan bacaklı biraz zayıf.
Heh, tamam.
Biraz zayıf.
Tamam. Ama evet.
Ondan bacaklı bunlar. Ondan bacaklı, çok bacaklı.
O mal etliydi.
He.
Biraz da.
Hem sallı hem şey.
Evet.
Fakat
Bunlar kurbandan kalma.
tabii kurbandan kalma bunu.
Kurbandan kalma. Antalya'dan geldi.
Evet.
Honamlı ırgı.
Ondan öldü.
İyi diş mi dayı? Bunlar taşaklı. Tamam.
Taşlar. Bak. Şunu da kafaya bak.
Evet evet.
At çanaya bak bir de kafaya bak. Şey, şuna bak.
Doğru.
He.
O tam honamlı işte.
Tam honamlı. Bak gidiyor.
Belki şunların ırgında değişme olabilir ama onda yok. O orijinal honamlı.
Ama honamlı. He.
Albayım şu mor çepici al la.
Hangisi?
Orada mor, mor çepiç var.
Şanlı olan mı?
He.
He? Ne gidiyor lan? Yok ya.
Hiç kırılmadı.
O söyleme bırak.
Burada da Öner Sarıdör var. Büyük tekelerin <laughs> bakıcısı, besicisi daha doğrusu.
Aynen abi.
O da hayvanları görmeye gelmiş.
Albayım hangisi hoşuna gitti?
Abi sakal var bu şey. Sakal, hani sakal gördüğün gibiydi de.
Öner, o teke kaç kilo geliyordu senin yetiştirdiğin?
Abi yüz otuz dokuz geldi. Biri, biri de yüz yirmi sekiz mi geldi ne yaptı?
yüz otuz dokuz yüz yirmi sekiz.
Ee,
Maşallah maşallah.
Nasıl bir şey anladın mı sezondan? Nasıl geçti?
Sezonun Allah'ın verdiğine şükür diyelim abi.
Çok şükür.
Ha. Al bayım al. Al. Pekala. Görüyor musun? Maşallah maşallah.
Hmm.
Kafayı bak, tipe bak, sana bak.
Kaç kilo gelir Murat ortalama?
Şu an şu an seksen seksen beş aşağı düşmez abi.
Evet. seksen beşi düşmez.
He.
Ha.
Şimdi bunlara iğne yapılacak herhalde değil mi? Ciğer iğnesi mi?
Ha ciğerine yok.
Mehmet abi şimdi bize şey, kilonun şu an önemi yok ki.
Ciğer iğnesi.
Bize kurbanda kilonun önemi var.
Doğru. Şu anda kilo <laughs> hiçbir şey
He, şu an boş.
Alamıyorsun sen.
ifade etmez.
Abi tek boynuzmuş ama.
He?
Tek boynuzmuş adam zor almış ya.
Kuvvetli bir bal da.
He.
Havası iyi, havası, havası.
Kafa
Hmm.
Bak şu çeviş de iyi ama kuyu arkası yok işte. Bak şu çeviş var ya, sakar çeviş.
Görüyor musun? Sakar mı?
Tamam.
Ha sakar çeviş arkası yok.
He.
Yok o o o.
Kafayı görüyor musun ondan?
Ha kafayı ama çevişin arkası yok.
Onu kuyruğu da güzelmiş zamanında.
Ey maşallah, çok güzel.
O o o. O.
Adam kuyruktan darbe yemiş.
O. Esas olanını görüyor musun işte ha?
He.
Şu mu dayı?
Ha.
Kafayı görüyor musun?
Esas olan bu işte.
Burnundan belli.
Ondan belli e, esas olan bir
Evet.
Abi tekelik.
şey oluyor. Sağlı oluyor, şey oluyor. Daylan oluyor.
Abi tek tekerlek isteyeyim babamı bulsun abi.
Öyle mi?
He.
He.
Teker istemeni bulur.
Tamam dayı, senden bir numara daha alalım biz.
sıfır beş yüz kırk bir dokuz yüz altı seksen sekiz yirmi bir.
Sebahattin Akkoca.
Evet, Sebahattin Akkoca.
Akkoca.
Evet. Tekerlek isteyen gelsin yanıma.
Osmaniye Sumbas. Osmaniye Sumbas, Mehmetli Beldesi, Akkoca Mahallesi.
Evet. Evet. Evet.
Akkoca çiftliği zaten burası.
yetmiş tane tohumluk var. Hangisi beğense alsın.
Evet.
yetmiş tane tohumluk var.
Evet. Bunların hepsi tohumluk o zaman.
Evet. Vay vay vay. Şu tohumluğa bak vay.
Mor mor.
Mor. Göge bak göge.
Karalan kan bu işte.
Evet.
Göge bak. Tohumluk isteyen beni bulsun.
Vallahi çok güzel hayvanlar var içinde de.
Evet.
Şuna baksana ya.
Evet. Evet. Mor isteyen gelsin bak.
Alo.
Çok iri bir hayvan şu.
Evet.
Aleykümselam abi.
Kafaya bak.
İyi vallahi abi, evdeyim oturuyorum. Deniz abi de geldi. Sen de buraya geleceğim dedin ya, ondan dolayı. Ne zaman geleceğim? Sor bana dedim.
Kim o bre?
He he.
Kadir abi mi?
He he, hoş baş abi. O, o da
Bunlar da
Bak.
video çekim, çekim yap.
Gördün mü Çanlı'yı?
evet evet.
Tohumlu görüyor musun sen?
Ben dedim ben.
Çok asil bir hayvan.
Ben dedim dedim oraya buraya gelecek mi?
Asil bir hayvan.
Evet.
Tohumluk bundan alacak. He.
Evet.
Kadir abi de ne zaman gelecek?
Bundan tohumlu alacağım.
He. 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 He.
Gerçekten güzel hayvanlar var içinde.
Hey! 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 Hey!
Sanırım müşteri geç kalacak, onun için biz fazla
He he.
Hey!
beklemeyeceğiz.
Dedim abi bak hele. Adamın dişte var varsa bundan, bundan tuşarsın.
Hey! Hey! Hey!
Yemin edeyim var ya.
Hey! Hey! Hey!
Mor çebişler var içinde.
Çok iyi ya.
Yedi sekiz tane Kadir abi. Bakmaya doyamam.
Hey.
He?
Ben razı ne böyle ya? Başçavuş.
Ha yetmiş tane.
Var mı gözün kestiği Öner?
Yok abi.
Gel.
Yok yok, gözün kestiği hayvan var mı diyorum.
Gel gel.
Kurban abi zaten yalanı geldi.
Gözüm gelsin bana ha. Çanlı var işte.
Beyaza bak.
Çanlı mı?
Şu beyaza bak.
Bunun altı yüz yirmi gün bir
Esas önemliye bak. Kafaya bak.
Şu mu dayı?
kalan da yılbaşına veriyorum. Şu, şu anda bozulmuş tam üç ay var.
Kapı üstüne bak, bir de alt dudağa bak. Ha. Gördün mü?
Evet.
He.
Ha. Üst dudak nerede, alt dudak nerede bak.
Çok güzel bir hayvan.
Ha.
He. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı yok abi.
Bir de beyazlar akıllı mı oluyor?
Hani Kadir abi
Ne yapıyor ya? <laughs>
Abi hepsi akıllı olur abi.
bu vallahi billahi bak ben senin bu, bu malı almanı isterim.
He.
Ama senin durumun yok abi. Yemin ederim var ya bu mal alınır, bu mal alınır.
Hey. Baba.
Oo,
Yetmiyor.
Malda beli var, malda beli var emmi.
bu da güzelmiş.
Yetmiyor.
He, malda beli var.
Bak güzel.
He. He ben attım attım.
Güzel lan ma şey, bunun kırık.
He.
He.
O da çok güzelmiş.
Birisi var da bunu.
Ya olsun abi.
Ya toprağa gerek yok. Bunu.
He sıkıntı yok abi.
O fabrika müdürüne verdiğimize benziyor.
He.
He, müdürümüzü seviyor öyle şeyi.
He, müdür sever bunları.
Akıllı abi ya, şuna baksana.
He vallahi aynen abi biz de şey yapmıyor abi. Vallahi Kadir abi mal, mal seksen seksen beş kilo şu anda. Canlı. He ben on bir tane on tane ayırdım burada kaldı. yetmiş tane.
Ey yavrum şuna bak.
Ha, ha.
Ha işte.
O hani siz
Bunu abla esas.
Evet.
siz sana getirdiğiniz bir kamyon vardı ya.
Ha.
Onun kardeşi şoförler var aynı araba. yetmiş tane kafası ağzına bile koydu abi. Ulan abi.
Onu tutmuş. Veriyorum ben.
Ulan aha, az önce ölçtük metreler bir metre yetmiş santim geliyor.
Ha.
Ağzıyla kuyruğu. Vallahi billahi abi. Yemin ederim var ya Kadir abi mal alınacak bir mal. Kaçacak bir mal değil.
Adem yerinden verip de gelsinler işte.
He. He sıkıntı yok abi. Sıkıntı.
Evet arkadaşlar, Akkoca çiftliğinden bu kadar.
He. He he sıkıntı, sıkıntı yok abi.
Başka bir videoda görüşürüz inşallah. Videolara yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım lütfen.
Tamam tamam sıkıntı yok abi.
Bir nevi bayram havasını yaşadık tekrardan.
Deniz abi, Kadir abinin çok selam var abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam dedi abim.
Kadir Mallı, Ozan.
He. Mallı besicilik abi.
Evet, Mallı besicilik.
Kalitenin Kozan'da tek bayi.
Adam gerçekten harika hayvanlar yetiştirmiş ya.
Ya adam bakıyor besici abi adam ya.
Evet. Çekim yapmaya gitmiştik oraya.
He.
Gerçekten geyik gibi her biri.
Vallahi. Aha geyik, ala geyik gibi diyor vallahi maşallah.
Maşallah. Ala geyik gibi aynen.
Ha, bir tohumluğun orada var bak. Gel.
Şu mu beyaz mı dayı?
He.
He.
Bir tohumluk orada var.
Evet.
Esas tohumluk.
Farklı abi.
Arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın.
He ben buradayım abi.
Şimdi gitmek zorundayız.
Şşt, hadi.
Hey!